Miray, sana Toybox getirdim. Hem de üç tane. Aç bakalım.
Evet.
Ne çıkacak?
Açamıyorum.
Ben açayım mı? Dur makas getireyim. Miray aç bakalım. Ne çıkacak?
Tamam.
Neler neler çıkacak acaba? Acaba hesap makinesi çıkacak mı? Dur ben dökeyim şöyle. Hepsini dök. Miray buraya koyalım renklerini. Dur.
Tamam.
Şimdi ilk önce hangi rengi açalım?
Hangisi? Yoksa bunu mu?
Hangisini?
Bunu.
O mu? Tamam aç. Acaba ne çıkacak? Değil mi?
Evet.
Merak ediyor musun?
Evet. Evet. Bir şey görünüyor.
Bir şey mi görünüyor? Bakalım ne çıkacak. Ben yardım edeyim mi?
Şey.
Bunu da ben açayım mı?
Ne?
Ah, sarı kutu çıktı içinden.
Bir tane. Ve bir tane çıkmış.
Evet, bir sakız bu. Bakalım ne oyuncağı çıkmış. Merak ediyor musun?
Evet. Diyor.
Hani ne çıktı?
Bu ne?
Aa, oyuncak çıktı. Ben hemen yapayım onu.
Ben
Miray bak bir bileklik çıktı. Tak bakalım.
atamıyorum. Olmuyor.
Olur o. Böyle tak.
Olmuyor.
Olmuyor mu?
Evet.
Güzel oldu mu?
Evet, şimdi bunlar artık.
Tamam. Şimdi sakız burada dursun.
Bunu, bunu tutalım. Şimdi bunu asalım.
Tamam. Mavi mi? Bence yeşil aç.
Hani bunu asayım.
Ben de bunu açayım mı?
Ay ben açacağım.
Sen mi açacaksın? Tamam.
Kanalımda bu ben açacağım.
Tamam, ne çıkacak? Aç bakalım.
Aa, bir tane kutu çıktı içinde.
Evet, sakız da çıkıyor. Ay yine sarı kutu çıktı Miray.
Aa, bir de ne?
Bak. Buraya koyalım kutularını. Bu da sarı çıkarsa.
Nerede çıkıyor çıktı?
Sakızı koy oraya.
Burası. Ha, ne çıkacak içinde? Adam gözlük mü?
Yardım edeyim mi?
Adam.
Tamam.
Hey. Dokun açılmıyor. Bu ne?
Ha, bu ne çıkmış? Ver ben hemen yapayım.
Ben yapacağım bugün. Kanalımda ben yaparım değil mi?
Ama sen yapamazsın ki.
Yaparım.
Ben yapayım mı?
Ben yaparım.
Miray bak bu fırlatmak için bir şeymiş.
Evet.
Hiç güzel değil. Hadi şimdi sonuncu kutuya geçelim bakalım.
Evet, açıyorum.
Aç bakalım.
Bir tane kutu çıkıyor içinde.
Ne renk kutu?
Ee, dedim mi arkadaşlar?
Turuncu bu sefer. Keşke sarı olsaydı. Ah, yine sakız var.
Açık.
Evet.
Hep bunlar da çıkış oluyor.
Evet.
Ben
Bunlar da sakız oluyor. Sakıza koy bakalım.
kızım.
Üç tane sakız oldu. Aç bakalım ne çıkacak.
Tamam. Açamıyorum da ben açarım.
İnşallah hesap makinesi çıkar, değil mi?
Ee,
Aç bakalım ne çıkacak.
Hmm, ne? Ay, görünüyor.
Göster bakalım.
Ben yaparım bunu.
Sen yapar mısın? Sen yapamazsın daha.
Çok yaparım. Yaparım. Bu ne?
Aa, bundan çıkmıştı daha önce, değil mi?
Uçak.
Gemi çıktı böyle.
Sen sıkısla takma değil mi?
Sakızlarını çiğneyeceksin.
Evet. İki.
Çiğne bakalım bir tanesini. Bunları da sonra çiğnersin.
Tamam. Kuru abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.